İstanbul Ümraniye'de yüzü maskeli, eli silahlı 5 şüpheli kuyumcuyu soymaya kalkışmış, kuyumcu çalışanları silahla karşılık verince kaçmıştı. 5 Temmuz'da yaşanan olayın ardından sıkı bir çalışma başlatan İstanbul Emniyeti, şüphelilerin hepsini yakalayarak cezaevine yolladı. 5 Temmuz'da meydana gelen olayda yüzleri maskeli 3 şüpheli dışarıda gözcülük yaparken 2 şüpheli ise silahlarla kuyumcuya girdi. Ancak kuyumcu çalışanlarının kendilerine silahla karşılık vermesi üzerine kısa süreli bir çatışma yaşandı. Soygunu gerçekleştiremeyeceklerini anlayan şüpheliler olay yerinden hızla uzaklaştı. Bu anlar çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kameralarıyla da kaydedildi. Olayın ardından geniş çaplı bir soruşturma başlatan Gasp Büro Amirliği ekipleri şüphelilerden birini Gaziosmanpaşa'da yakaladı. Yakalanan şüphelinin daha önce 14 farklı suç kaydı olduğu ve bir yılın üzerinde kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle arandığı tespit edildi. Ekiplerin titiz çalışması sonucunda soygun girişimine karışan diğer 3 şüpheli de kısa sürede yakalanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan olayla bağlantısı olan bir başka şüphelinin de jandarma bölgesinde farklı bir suçtan dolayı yakalanıp tutuklandığı öğrenildi.